B M C'nin seri üretim Altay tankını da üreteceği Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgesi H U B'da yer alan zırhlı araç üretim tesisinin temeli atıldı. Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan yapılan paylaşıma göre B M C'nin bir süredir kurulumu için çalışmalarını sürdürdüğü Ankara H U B'daki zırhlı araç üretim tesisinin temeli Nisan ayının ilk haftası içerisinde atıldı. Temel atma törenine Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Başkan Yardımcıları, B M C Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı ile S S B ve B M C'den temsilciler katıldı. Öte yandan tören sonrasında aynı alanda bulunan B M C Power fabrikası da ziyaret edildi. Savunma Sanayi Haber sitesi tarafından derlenen bilgilere göre kısa süre önce Arifiye tesislerinde üretilen ilk iki adet prototip Altay Ana Muharebe Tankı'nı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim eden B M C, Karasu'daki fabrika yatırımını geçtiğimiz yıllarda iptal etme kararı almıştı. B M C, Altay Ana Muharebe Tankı başta olmak üzere bütün zırhlı araçlarını Ankara H U B'daki yeni tesisinde üretmeyi hedefliyor. Konuya ilişkin olarak B M C Savunma Genel Müdürü Mehmet Karaaslan tarafından geçtiğimiz yıl yapılan açıklamada ise Ankara'da tankın üretimine yönelik yüksek teknolojiye sahip fabrikanın kurulum çalışmaları başladı. iki bin yirmi beş başına kadar bu faaliyetlerin, yani Altay'ın saha testleri ve fabrika kurulumunun tamamını bitirip yıl içinde de seri üretim tanklarının devamını Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim etmeyi hedefliyoruz. Umarım herhangi bir gecikme yaşamadan bu süreci tamamlarız ifadelerini kullanmıştı. Almanya'nın güç grubu ambargosuyla uzun bir süredir seri üretime geçemeyen Altay tankı için B M C, Güney Kore'den güç grubu tedarik etmişti. Alt sistemleri modern muharebe sahasının ihtiyaçlarına göre yenilenen ve şirket tarafından yeni Altay olarak isimlendirilen tankın Kore güç grubuyla üretilen iki prototipi geçtiğimiz yıldan bu yana Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından test ediliyor. Testlerin olumlu geçmesi durumunda yeni Altay'ın seri üretimine iki bin yirmi beş yılında başlanması planlanıyor. İlk etapta üretilmesi planlanan iki yüz elli adet Altay tankının seksen beş adedinin Kore üretimi, kalan yüz altmış beş adedinin ise B M C Power tarafından geliştirme ve test süreci devam eden yerli güç grubuyla üretilmesi de planlamalar arasında yer alıyor. Öte yandan Aselsan'ın Şili'de Leopard iki A dört tankları modernizasyonu ise devam ediyor. Titiz bir ihale sürecinin ardından Aselsan, on dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde Şili ordusunun Leopard iki A dört tank filosunun modernizasyonu için Şili askeri firması ile bir sözleşme imzalamıştı. Sözleşme kapsamında Aselsan, tank modernizasyonu alanında teknoloji transferi gerçekleştirecek ve FAMAE'nin kapasitesi artırılacak. Öte yandan modernizasyon çözümü, Şili'nin coğrafi yapısına uygun olarak özel malzemelerin kullanılması gibi bazı gereksinimleri de karşılayacak. Dahası Leopard iki A dörtlerin ardından Şili ordusu envanterinde bulunan Marder bir A üç zırhlı muharebe araçlarının da benzer bir şekilde Aselsan ve FAMAE işbirliği ile modernize edilmesi bekleniyor. İmzalanan sözleşmenin tutarı hakkında ise herhangi bir bilgi bulunmuyor. Ancak on yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde Aselsan tarafından yapılan açıklamada Aselsan ile uluslararası bir müşterisi arasında savunma sistemleri ihracatına yönelik yüz yirmi üç milyon beş yüz bin A B D doları tutarında bir yurt dışı satış sözleşmesi imzalanmıştır ifadelerine yer verilmişti. Bahsi geçen sözleşmenin Şili'nin Leopard modernizasyonu projesine ilişkin olabileceği değerlendiriliyor. Bu modernizasyon ile Aselsan, Şili tanklarına Sarp uzaktan komutalı silah sistemi, bağımsız komutan görüş sistemi, nişancı görüş sistemi, sürücü görüş sistemi, üç yüz altmış derece yakın mesafe görüş sistemi ve lazer uyarı sistemi gibi yetenekler kazandırıyor.